Van turumuz devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Van Erciş'e bağlı Ulupamir köyündeyiz. Ama buradaki yurttaşlarımızı görünce sanki Kırgızistan'dayız. Çünkü burası bir Kırgız köyü. Ve en önemlisi burada bir düğün var. Bu arada benim atın rengi beyazdı ama kahverengi olmuş. Önemli değil. Selamünaleyküm. Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyi, sağ olasın, teşekkür ederim.
İsminiz nedir?
İsmim Egemberdi Korkmaz.
Buyur.
Egemberdi Korkmaz.
<laughs> Egemberdi.
Egem, evet.
Buraya nereden geldiniz?
Burada yani Afganistan'dan geldik. Afganistan'dan Pakistan'a geldik. Pakistan'da da dört sene kaldık. Orada yani sıcaklıktan bizim çok kişiler yani helak oldu. Olduktan sonra da biz yani Türkiye'ye, bizim o zaman Hacı Rahmankul diye liderimiz vardı. O kişi de yani Türkiye'ye müracaat etti. O zaman Kenan Evren'in zamanındaydı. seksen ikide. Kenan Evren'de yani bizi yani Türk nasıl olursa Türkiye'ye biz kabul ettik. Gelin dedi. O zaman yani bu Özbekler de vardı, Türkmenler de vardı. Yani biz Kırgızız.
Siz Kırgız mısınız?
Biz Kırgız, o zaman bizim bin sekiz yüz bin dokuz yüz nüfusumuz vardı.
Şimdi?
Şimdi yani üçe yakındır.
üç bin. Kimin düğünü var?
Şimdi burada yani Hoşvak diye benim bir amcamın e, düğünü var.
Düğün, düğün sahibi sensin.
Benim, benim kızımın düğünü vardır.
Kız kaç yaşında?
Kız yirmi yirmi beş yaşındadır.
Damadı tanır mısın, sever misin, bilir misin?
Tanırım. Hepsimiz bir yerdemiz. Severim, bir köydeyiz.
En yaşlı amcamız mıdır?
Ha, en yaşlı budur.
En yaşlıyla bir tanışalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyi.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Çok geç bir...
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz hoş gelgeninizi biz surayız.
Biz de Surayvız.
Ha, biz surayız sizden.
Hatta biz Şorayız.
Ha.
Sadece Surayvız da değiliz.
Ha, ben de surayım sizlerden. Ne yerden geldin?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan bu.
Evet.
Oho, iyi eken ha. Çok iyi.
İsmin nedir amcam?
Ha, Lala güçlü.
Adın?
Lala güçlü.
Lale bayan ismi değil mi?
Bayan demez, erkek bu burada var.
<laughs>
Ha?
Benim çok tanıdığım Lale Hanım var da.
Ya hanım yemezsem benimki bu var emez. <laughs> Erkek.
Erkekti. Yaş kaç?
Yaş yetmiş beş.
Maşallah, maşallah.
Ha.
Hoş gelmişsiniz.
Kıla veren ben şakşaklı şonday kılan şaka değil ondoylar. Şak, şaka vursa olur.
Herhalde.
Ha?
<laughs> Olur olur.
Yapılmaz mı şaka?
Yapılmaz olur mu?
Tabii olur.
Şakasız hayat mı olur?
Kolay gelsin. Tek erkek ben miyim? Neyse bir tane yardımcı bulduk. Bir tane daha, ya iki tane yardımcı bulduk. Ama böyle yine yabancı olduk. Oldu mu? Gelin hanım nasılsınız?
İyi.
İyiyiz. Allah mesut bahtiyar eder inşallah. Bir yastıkta kocarsınız. İsminiz nedir?
İsmim Fatma.
Fatma Hanım efendim, gelin gibi süzüm süzüm süzülüyorsunuz. Gelinlikten mi kaynaklanıyor yoksa tabiatınız mı böyle?
Gelinlikten.
Yoksa sen şen şakrak neşeli, hiç böyle çenesi durmayan biri misin yoksa?
Evet, biraz.
Yapma be. E, yazıktır çocuğa be. Damadın adı ne?
Korkut.
Turgut.
Korkut.
Korkut.
Evet.
Korkut. Bu ne? Ne içiyorsunuz? Buyur.
Sütlü çay.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Ee, ilk önce su koyuyoruz işte.
Demliyoruz. Ondan sonra e, kaynattıktan sonra çay çay döküyoruz. Yani bildiğiniz gibi çay demliyoruz ya.
Evet.
Ondan sonra süt, e, bir de e, az tadına tadına kadar şey tuz ekliyoruz. Tamam.
Tuz, süt, çay. Tatmasam mı? A- ayıp olur, tat. Sütlü çaydan bir alalım. Bunun içmesinin bir formülü var mı?
Ya normal içebilirsiniz. Önce besmele çekin tabii. <laughs>
Bazıları şeker mi katıyor? Bayıldım. Bir çay bu kadar katledilir ayol. Bu sizin adetiniz mi? Kırgızistan'da böyle mi içilir?
Böyle içilir.
Normal çayı sevmiyor musunuz?
Yok yani içenler var.
Karar verin. Karar verin anne.
Da genelde bunu içiyoruz çünkü alışkanlık olmuş.
Takı mı takacaklar?
Evet, şimdi evet takı takmak için geldik.
Takı mı var? Kim? Nerede?
Şimdi getireceğiz.
Bana takı mı takacaksınız? Çok memnun olurum.
Damat tarafından takacağız.
Do- donatın beni altınlarla.
Damat tarafından takacağız.
Peki buyurun. Nasılsın?
Өзүң nasılsın? Өзүң жакшы. Жакшы турдуң, жакшы турабыз.
Özüm yakşı hem de yakışıklı. Çok teşekkür ederim.
Жакшы эле.
Sen de çok güzelsin. İltifatın da bini bin para. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizin isminiz nedir?
Tursun.
Dursun mu?
Ha.
İlginç. Leyla amcayla tanıştık, bir de Dursun teyzeyle mi tanışıyoruz?
<laughs>
İsimler bir enteresan sevgili seyircilerimiz burada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu nedir?
Bu takıdır.
Nereden bu?
Bu kendi memleketimizden. Bu bizim gelindir. Şimdi bizim geleneklerimiz. Geline böyle küpe takacağız.
Küpe.
Ha, küpe takacağız. Biz e, erkek tarafıyız.
Belli, erkek gibi dikilmişsin zaten.
Ha, erkek tarafıyız.
Hey hey hey. Beygirle gelseydiniz bir de odaya.
Olsun, erkek tarafıyız. Bu.
Gelin öyle köşede mi durur efendim?
Evet, evet öyle köşede kalır.
Yüzünü göstermez.
Yüzünü göstermez, evet.
Erkek tarafların kayneceler diyoruz. Onlar geldiği zaman da utanıyor. Onun için yüzünü göstermez. Ha, evine gittiği zaman da hepimiz çağırıyoruz. Böyle şey vereceğiz. Ona hiç birisi yanına diyor, bunu gö görme için şey ver. Yüz gör görümlüğü ver diyor. Yüz
Bu yüz görümlüğünden erkek tarafı kurtulamayacak mı hiçbir yer? Şimdi nereye gidiyoruz efendim? Buyurun.
Эми тойканага кетебиз.
Buyurun lütfen. Ne yapıyoruz?
Эми тойканага кетебиз. Düğүнгө He, salamat кетебиз, тойканага кетебиз, hadi.
Halama ketirik.
<laughs> Büyüklerge кетебиз, ha.
Ben biraz daha burada kalsam teyzemle anlaşacağım ama şimdilik iyi gitmiyor.
Тойканага кетебиз.
Türkçeniz iyi mi?
Ha, Türkçeni biraz bilem, idare etem.
İdare ediyorsun.
İdare etem. Okuma
Kırgız, Kırgızca konuşabilirsin benimle. Ben anlamaya çalışayım.
Kırgızca konuşsam biz toyga varabız. Onda kızın enesi var, babası var, ağaları var, tuğanı var. Dur. Onlarga varabız, onlarga salam veremiz. Ondan sonra onlar söyleyip, ondan sonra Türkçe söyleyip, Kırgızca olur. Bizim gelenegimiz odur. Tamam mı?
Tamam, ben hepsini anladım. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
İyi, sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz siz?
İstanbul'dan geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada?
Düğün yapıyoruz bugün.
Düğün.
Evet.
E bunlar ama yemeğe benziyor.
Biraz yemek yapıyoruz. Düğün için.
Düğüne gelenler bu yemeği yiyecek.
Bir yemek yiyecek.
Peki aşçı kim?
Aşçı ben, o kişi, ikimiz.
Siz ne zamandır aşçılık yapıyorsunuz?
Yok, biz her zaman düğün yapıyoruz aşçı.
Yani düğünü olan seni mi bulur gel yemek yap diye?
Aa, benim ismim Cumabay Koşar.
İsminiz nedir? Tuma.
Cumabay Koşar.
Ha, Cuma, Cuma abi. Aşçı Cuma.
Evet.
Burada yaptığınız yemek nedir?
Ettir. Koyun kesiyoruz.
Haşlıyorsunuz burada.
Haşlıyoruz.
Sonra ne olacak?
Sonra bunu iyice pişirip milleti topla ona veriyoruz.
K- kaç koyun gitti bugün?
Bugün de gitti, dört koyun gitti.
Dört koyun.
Ha, dört koyun gitti.
Düğünlerde en az dört koyun gider mi?
Yeter yeter. Ha. Bizim doyunumuzda yirmi üç koyun gider.
En az üç.
Ha, yirmi üç.
Cigirme?
Hatta gelin evge gelince.
Yirmi üç.
yirmi üç koyun gitti.
Senin düğününde.
Ha ha.
Baba ağa mıydı, zengin miydi?
Bizim de adattır.
O olmazsa doyum olmazdır. Ha. Ha. Bu fakir. Hadi adattır.
Yani yirmi üç koyun kesilir.
Ha. Ha, kesilir yirmi üç koyun mutlak kesilir.
E bu şimdi dört koyun kesildi.
Şimdi iki koyundan onca da bir koyun akşamı var, o da gelin gelin gelince.
on dokuz koyun daha gidecek.
Koyun kesildi hocam.
Ha.
İki koyun göğsünde.
Senin hocam diyen dilini yiyeyim.
Görmüştüm.
Öyle mi? Ben de seni Özbekistan'dan uçarken bir yerde görmüştüm.
Orası, orasını yalnız söylediniz.
En son e, Aşkabat'tan geliyorduk galiba. Sen aşağıdan el salladın bize.
Evet evet. Evet.
Uçaktaydık biz.
Ben sizi tele, televizyonda gördüm.
Hiç değişmemişim be.
Siz onun orasını yalnız konuştunuz.
Yo işte ben de uçaktan el sallıyordun sen bana. Aşağıda koyun gidiyordun.
Yok yok yok.
Özbekistan el salladın o kadar. Küçük bir şeydin o zaman sen.
Özbekistan orasında kaldı. Ben buradayım.
İsmin neydi senin?
Mehmet Erçetin.
Sümüklü Mehmet diyordum ben sana, hatırladın?
Ha? Mehmet oldu.
Sidikli değil be, Sümüklü Mehmet. Annem, ay balam, ay balam, oy balam, ay balam.
Ay anam anam gelin gelin iyiyim sağ ol.
Nasılsın?
Sen kendin yaxşı mı?
Yakşı mısın?
Özün yaxşısın. Baban annen herkes.
Hepsi selamları var. Mahsus selam eder, ellerinden öperiz.
Aleyküm selam. Yine selam söylüyoruz.
Sen sadece yapmakla kalmıyorsun, biraz da yiyorsun galiba.
Ne ben? Yiyeyim ben.
He?
Yok o hamdır. Nasıl yiyeyim?
Yani iştahın var gibi görünüyor.
Çok iyi. Yok mu? Ama kendim büyüktür. Ekmeklik az az yiyeyim.
Sadece suyun üzerine içine et mi konur?
Yetme konulur. Ha, buna biraz tuz atılır. Ha, bu çorba olur. Anan onu çınığa koyuyoruz, onu içiyoruz.
Ağlıyorum, görüyor musun? Düğünlerde duygulanırım. Ee? Duman değil, duygulandım. Ben düğünlerde ağlarım, böyle duygulanırım. Gülme annem be.
Tütün geldi de tütün. Tütün geldi onun için ağlıyorsun.
Öyle mi? Duygusallıktan değil. Bununla çay mı yapacaksınız?
Ha, buna çay yapacak mıyız? Bu sütle, süt çay, tuz katarız.
Sütlü çay mı?
Süt yaparız. Bu biçeren zaman tütün
Görüyorsunuz ne zorluklarla röportaj yapıyoruz. Üstümüze dumanlar dumanlar, ateşler ateşler.
değil mi? Süt katıyoruz, tuz katıyoruz, onu içiyoruz. Biraz da şeker katıyoruz.
Ben şekersiz işte.
<laughs>
Hadi konuşuruz sonra, boğuluyorum. Selamun aleyküm.
Merhaba, nasılsın? Sağ ol Barbar. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk.
Hoş geldiniz. O sağ ol Barbar. Ben de sizi görüp memnun oldum.
Biz daha çok memnun kaldık.
<laughs> Sağ ol.
İsminizi bağışlar mısınız bize?
İsmim Ait Mehmet Ulu.
Muhammed Ulu.
Ait Mehmet Ulu.
Yaş kaç?
Yaş seksen.
Maşallah, Allah uzun ömür versin.
Amin. <laughs>
Gerçi vermiş biraz yine maşallah.
Bu başınızdaki nedir? Keçe mi?
Bu o keçedir. Bunu bu Kırgızistan'dan gelgen. Bunu bizim ismi kalpak diyoruz.
Biz de kalpak diyoruz.
Ha, kalpaktır.
Gerçi siz biz yok, hepimiz aynıyız.
Aynı aynı. Aynı bu aslan bir Türk hammamız bir suydan da. Türk hamma.
Soyumuz aynı. Oğuz Kağan boyundan geliyoruz.
Oyladır, oyladır canım, oyladır.
Bu bıyıkların ön kısmını niye alıyorsunuz?
Bunları algandaki sebep bir aş, bir e, yemek yegen vaktte biraz e, o düşse o mikrop olur. Onun için bu ek yerge bıraktım, başkalarını aldım.
Siz demek ki yemek yerken çorba buranızda kalıyor.
Ha, kalıyor. Ben de
A- ayran içtiğinizde burada beyaz beyaz.
Ben de alıyorum.
Yalnız Muhammed amcam da kalmıyor.
Kalmıyor, ben de kalmıyor önden.
Bu sakal kısımları da almışız.
Ha, bunlarını aldım biraz çıraylık görünsün de.
Nasıl görünsün?
Biraz da yaxşı görünsün de.
Yakşi'nin kralı görünüyor sen ya. <laughs> Savaşta cephede miydiniz?
Ne cephedeydi. Ha, Bozay Gümbez degen var da, onda savaştık, onda benim bir kança askerim var idi, onu menen Orus menen savaştık, onları öldürdük. Onun geri çekildi. Eğer bu...
Mirnu! He?
Ha.
Doğru değil mi Mirnu? Hazır ol.
Oy canım biz hazırız. O, oy oy. Ben buyur. Neme, benim yaşım seksende. Eğer Orus gelse ya bu bizge bir karşı düşman gelse ben yirmi beş yaşında mı şimdi? O? yirmi beş yaşında mı?
Ben o zaman savaşamam.
Nege?
E, on bir yaşında elim silah tutar mı benim?
Ha, siz savaşanlar, siz, siz turun, siz turun men savaşam.
Ben de küçüleceğim ya. Olmaz.
Men savaşam, tamam.
Olmaz. Sen savaşmışsın savaşacağın kadar.
Savaş, savaş dese, savaş bir karşı bir kimse kelgen olsa ok, ok gibi yani mermi gibi atılıp varacakmız biz. Bizim bu kasbimiz budur. Biz bu Afganistan'dan kelgen bu Kırgız Türklerin savaşqa bizge karşı gelenlerge biz bu hanımlarımız, kızlarımız, büyük hiç kimse çekinmez. Hepsi ok gibi atılacak düşmana karşı.
Öyle bir gaza geldim ki Muhammed amca. Yürüyelim bre.
Ha, yürüyelim.
Buna er meydan. Efendim merhabalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Dur, yakışıklılığından anladığım kadarıyla damat beyimiz burada. Evet. Sadıç Bey.
Benim o
Da olur.
İki tane mi sadıç olur? Fatma Hanım çok heyecanlı. Senin elinde, senin de elin titriyor. Peki bu tören nedir? Düğünde ne olur?
Şimdi e, damatın ilk misafirliği buradan başlıyor. Kız tarafını.
Şimdi damat kız tarafının misafiri mi?
He, misafiridir.
Dolayısıyla biz de misafiriyiz.
Tabii tabii.
O zaman misafir dediğin yer. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Yakşı olmuş, yakşı.
Süt çay içebilirseniz süt çayınız.
Bayılırım sütlü çaya.
He, bir bardak için o zaman.
Tuzlu mu şekerli mi bu?
Tuzludur herhalde.
Tuzlusunu severim ben de.
<laughs> Nasıl, tadını beğendiniz mi?
Bayıldım. Ben bundan sonra hep sütlü çay içeceğim.
Keşke her zaman burada gelin de sütlü çay verelim size.
Korkut. Fatma'yı ilk ne zaman gördün sen?
Hı. Yok ya zaman. Yok ya titremiyorum.
Gördüğün an mı sevdin, aşık oldun, ne yaptın?
Hı.
Kırgızlar biraz utangaç o anlamda, özel hayatlarına pek girmek istemiyorlar. Ama seviyorsun tabii, değil mi?
Evet, seviyorum.
Şu bak, seviyorumu bari pısırık pısırık söyleme. Korkut, seviyorum de.
Seviyorum.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Bir daha.
<laughs> Seviyorum.
Ben de seni <laughs> Korkut'um. Askerliğini yaptın mı?
Yaptım evet.
Nerede yaptın?
Iğdır'da.
Iğdır'a yakın buraya, çok uzak değil. Ne olarak yaptın?
Piyade olarak.
Kaça kaçtın sen?
altıya iki olarak.
Çömez, biraz düzgün otur. Üst tertibinin yanında. Siz burada mı yaptınız?
Ben burada yapmıyorum.
Nerede yaptınız efendim?
İskenderun'da.
Sen nerede yaptın annem asker?
Ben asker yapmadım.
Mendil vereyim mi? Gözüm süzüm süzüm süzülmüşsün düğün hazırlığı yapacağım diye. İki lokma bir şey ye be. Kurbanın olayım Korkut. Lütfen. Dedem Korkut adını koymuş, soy soylamış, boy boylamış. Aç aldığı bir lokma. Ya burası serçe gibi yenmez bu.
Ya bu akşama kadar ye- yiyecek. Daha bu başlangıç dedim ya size.
Beş tane koyun gitti senin uğruna. Daha da gidecek. Masrafı ne olur düğünlerin? Çok mu masraflı olur?
Vallahi. Tabii. En azından şimdi bu yemeklere en azından bir iki buçuk milyar gidiyor. Biz bunu ödeyeceğiz parasını. Bedava değil bu.
Ha ben...
Kız, ya, kız tarafı bize bedava vermiyor.
Kardeş benimki bir... Öyle mi?
Tabii. Biz bura...
Ha kız tarafı misafirliğe geliyor, damat para ödüyor.
Tabii. Tabii.
Ben yemem o zaman abi, hesabı ne o zaman?
Sen içeceksin, sen misafirsin ya. <laughs>
Ya olur mu? Bir çaya beş milyon yazmışlar ya. Hay hay dilim kırıl... Hay dişim kırılaydı da o şundan yemeseydim. Ona da yazmışlar yedi buçuk milyon.
Sen yemeğe devam et parası.
Kusura bakma, on iki buçuk milyon taktım sana Korkut.
Şey değil yani.
E bir şey değil tabii. Beş tane koyunun yanında ne olur benim bir tane şeyim. Sonra buradan nereye gidiyoruz?
Şimdi bu kız tarafının yengeleridir. Onlar bir ev ayarlamıştır. Oraya gideceğiz herhalde.
Yengeler niye öyle sert sert bakıyorsunuz? Kız damadı. Çocuk zaten tedirgin, eli ayağı titriyor.
Bu nedir?
Bu mendildir. Bizim bizim geleneğimiz budur. Doğmada da böyle elde dikilmiş mendil veriyorlar. Bize de böyle sadesini veriyorlar. Sağdışlar. Desem de taşım dalveke.
Varsak turbadık.
Önüme de verege.
Zamate yurtçı mırzadık.
Üstünde de dese bar beken.
Zaman sağa bolbosa.
Desem de taşım dalveke.
Azebe geldi koybosa.
Agada aktive berege.
Ellikçe yaşım getiptir.
Yadımda da dese bar beken.
Degene tavım ketiptir.
Karadan da seni körpücük.
Gitti, gitti Korkut, gitti, gitti. Gitti Korkut.
Koy gözde göktü.
Yalatı bulup kıynalam.
Kadrinde bilemezsin.
İlk misafirliğinin ardından damat kız tarafından sadıçların türküleri eşliğinde başka bir yere gidiyorlar sevgili seyircilerimiz. Bu düğün kaçmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.